Softirik T V ve Teknoloji Dergisi nokta net'e hoş geldiniz. Bu bölümde Samsung'un Galaxy Book isimli çok ince tablet veya ikisi bir arada olan özel bir bilgisayarını inceleyeceğiz. Bu cihazı Zafer hocamız bir süredir kullanıyor. Hatta okulda bununla ders bile anlatıyor. Dolayısıyla bununla edindiği çok ilginç izlenimler ve deneyimler var. Şimdi bu deneyimleri bize aktaracaklar.
Evet, ürün şöyle, e, dediğim gibi bir süredir kullanıyorum. İkisi bir arada dediğimiz, yani e, kl- e, bilgisayarla tablet arası bir ürün.
Evet. Bir arada.
Bir, yani bir tablet oluyor. Takarsanız kılıfı veya e, klavyesine bilgisayar.
Ultrabook oluyor.
Ultrabook oluyor.
<laughs> Çünkü büyüklüğü itibariyle Ultrabook boyutlarında.
Aynen, o daha doğru. Ultrabook oluyor. Aynen. Şimdi birazdan anlatacağım. Şey de yani kullanışı da hakikaten öyle.
Evet.
Yani bir tabletten öte biraz.
Tabii kesinlikle.
Yani şey değil. e, Orada yanlış anlaşılmasın.
Hani böyle bir tablete sonradan klavye takılmış bir ürün gibi değil.
Aynen, aynen değil. Kesinlikle. Onun bir kere altını çizelim.
Evet.
Bu bir bilgisayar aslında.
Evet.
Ama tablet özelliği de likli olarak da kullanılabiliyor.
Evet.
Onun bir kere altını çizelim.
Kesinlikle.
Biliyorsun zaten e, Samsung'un e, tabletleri de var.
Hı hı.
E, e, Galaxy Tab üç gibi.
Evet.
Mesela yeni, o da yeni nesil tableti. Bu öyle değil. Bu bildiğimiz bilgisayar. Hatta senin çok doğru tespit ettiğin gibi Ultrabook gibi bir bilgisayar.
Evet. Boyutları itibariyle falan veya özellikleri itibariyle.
Birazdan anlatacağım. Tabii tabii. Yani bu artık Ultrabook'a alternatif cihazlar olmaya başladı. Bu ikisi bir arada dediğimiz cihazlar.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Onun da biraz konuşmakta fayda var.
Evet, evet.
Ee, önce bir teknik özellikleri söyleyeyim. Ondan bir kurtulalım.
Evet.
Sonra da ben kendi izlenimlerimi şey, e, anlatırım.
Hı hı. Aktaralım.
Şimdi bu tabletin teknik özellikleri şöyle. E, bize gelen ürün yüz yirmi sekiz gigabayt e, RAM var ya da depolama var.
Evet.
Üzerinde RAM demeyeyim, depolama var. E, dört gigabayt RAM var. E, işte Windows on işletim sistemi var. Üzerinde Windows on var, yani Android değil.
E, tabii.
Ee, ağırlığı da işte yedi yüz elli gram şu şekliyle yedi yüz elli gram. Tableti de şey, e, kılıfı da takarsan, e, kılıfla birlikte kılıfı dört yüz on gram. E, yani ne ediyor? bin yüz altmış, evet, bir nokta ikiye yaklaşıyor.
bir nokta ikiye yaklaşıyor.
Kilogramlık bir ağırlığı var ikisi bir aradayken. Ama tek kullanırsan yedi yüz elli gram çok makul. Bugün benim ilk nesil Apple tablet de yedi yüz gram civarı.
Tabii, tabii, tabii.
Daha sonra onlar daha da düştü ama e, ilk nesil Apple'lara ya da ikinci nesil Apple'ların, e, şey iPad'lerin ağırlığında şu anda.
Evet, evet. Evet.
E, taşı, o anlamda taşınabilir bir ürün. Gerçekten demin de konuştuğumuz gibi Ultrabook'lara ciddi bir alternatif bu. Ee, hem güç olarak da on iki inç ekran var üzerinde.
Evet.
on iki inçlik bir ekranı var. Ee, H D ekran, çözünürlük iki bin yüz altmışa bin dört yüz kırk e, ürünün.
Oldukça da yüksek.
Oldukça yüksek. E, iki yüz elli altı gigabayta kadar genişletilebiliyor hafızası, depolaması.
dört çekirdekli bir işlemci var. Intel işlemci i beş.
Evet.
E, dört çekirdekli i beş var. E, genel olarak böyle özellikleri. E, işte inceliği yedi nokta dört milim diyor e, katalogda. Evet öyle yani e, yedi milim, yedi buçuk milim civarı inceliği var.
Evet.
Yani bu haliyle gerçekten taşınabilir e, bir yapıda. E, dediğim gibi tablet görünümlü. Fanı yok tabii. E, bir fan yok. E, giriş çıkışlara bakarsak şurada aslında bir de iki tane şey var.
Type-C var sanki.
Type-C var. Birisi, yani ikisi de kullanılıyor bunun. Yani işte şarj ve şey için.
Evet.
Ee, onun haricinde işte şey açma kapama düğmesi var. Bir de ses düğmesi var. Hani bu özelliğiyle normal şeylere benziyor. Tabletlere, Samsung tablet yapısına benziyor. Ee, burada bir tek eleştiri noktası şeye getirilebilir. Yani U S B falan nasıl takacağım buna? Normal U S B.
Ama çok ince olduğu için.
Yani ya da ekrana nasıl bağlayacağım?
Evet.
Şimdi onun için de e, aparatları var.
Ki onda çözümü var anladığımız kadarıyla.
E, böyle hani de bize gelen kutuda orijinalinde, yani kutunun orijinalinde e, Samsung e, Targus'un bir aparatını göndermiş e, ya da e, ürününü.
Evet. Şöyle gösterelim.
E, bunu da böyle Type-C'den neye çeviriyor?
Type-C'den normal U S B, H D M I.
Ha, normal U S B, H D M I, yani monitöre bağlayacaksınız ki bağladım ben, çok da başarılı.
Tabii. Veya işte biz derste projeksiyon, akıllı tahta bağlantısı gerekiyor.
Hiçbir sorun çıkmıyor. Tabii tabii. Ona da geleceğim birazdan. Ee, U S B, normal U S B bağlantısı var. Bunu çoğullayabiliyorsunuz tabii buradan.
Tabii.
Burada da işte normal Type-C, normal şarj etmek veya başka amaçlı kullanmak için.
Yine Type-C var.
Dolayısıyla o sorun aşılmış oluyor şu cihazla.
Evet.
Ve dediğim gibi galiba satılan ürünlerde de o içinde geliyor bu.
Kendi de son derece hafif bir şey yani bu arada.
Çok hafif, çok hafif. Ee,
Ağırlık eklemiyor fazla.
kalemi var bunun. Ben onu e, bir şekilde getirmeyi ya da buraya stüdyoya getirmeyi unutmuşum. E, kalemiyle de aynen şey gibi, e, not gibi kullanabiliyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla onun çekimlerini koyarız daha ayrıca. E, kalemiyle de kullanabiliyorsunuz. Şimdi bilgisayar özelliklerine gelince, yani kullanışlı mı şey, son derece kullanışlı bir ürün.
Evet.
Bir kere onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani ben hatta kendime de ürün biliyorsun, seninle de konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani e, taşınabilir bir şey almak istiyorum e, diye konuşuyoruz.
Evet.
Acaba Ultrabook mu alayım yoksa böyle. Ben açıkçası ciddi ciddi böyle bir ürün almayı düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Ultrabook yerine. Çünkü son derece e, taşınabilir bir ürün. İkincisi, ben tablet de kullanan birisiyim biliyorsun sen.
Hı.
Hani şey mesela kitapları ya da yolculuklarda kullanırım ben tableti. E, o dönemde de, yani o süreçte de mesela tablet gibi kullanırım diye düşünüyorum. Yani ekstradan. E, çünkü çünkü neden? Eskiden hani o iki e, bir aradalar hani çok bilgisayar özellikleri üst düzeyde olan e, bilgisayar şeyler değildi.
Evet.
İkisi bir aralarda değillerdi ama daha çok daha tablet hala da var.
Daha çok tablet de onlar.
Yani tabletlerde bilgisayarmış gibi kullanıyor.
Evet. Hı hı hı.
Bu tam tersi, bilgisayarı tabletmiş gibi <laughs> kullanıyorsun yani.
Evet.
Dolayısıyla aslında benim benim kullanımımda, yani nasıl, nedir benim kullanımım? Yani orta, yani şöyle oyun oynamayan Tamam.
Tabii. Onu baştan belirtelim.
Ama ben sana şaşırtıcı bir şey söyleyeyim. Mesela Visual Studio, çok yazılımla ilgilenenler ki bizim de konumuz ağırlıklı o.
Tabii.
Visual Studio veya işte Android Studio gibi hani yine aslında onlar e, light programlar değil.
Evet. Tabii tabii.
Sadece grafik e, ihtiyaçları daha az olan şeyler, e, editörler, programlar. Mesela ben buna Visual Studio'yu kurdum. Gayet başarılı çalışıyor. Yani açıyorum, yani ben derslerim, profesyonel derslerimi bunda anlattım.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir sıkıntı çıkmadı. Ve bu benim için yeterli. Ha ama son derece geniş yelpazedeki bir oyun şeyinde oynayabilirsiniz. Ama hani o hani bizim de çok aşina olmadığımız çok yüksek grafik e, performansı isteyen işte simülasyon tarzı büyük rendering isteyen tabii ki bunlar yapamazsınız bu kadar bir kapasiteyle.
Çok yüksek donanım isteyen. Yani bir kere dört gigabayt RAM var.
Ha tabii bir kere dört.
İşlemci de i beş ama e, bilgisayarlarda, normal bilgisayarlarda kullandıkları i beş ile bunlardaki i beş de fark ediyor.
Evet. dört tabii dört çünkü fan yok.
Tabii.
Yani bir kere soğutma sorunu var. Onu aşmaları için bir kere mutlaka güçten bir e, kısmaya gitmek zorunda.
Tabii. Kısmaya gitmek zorundalar.
Ama bütün onlara rağmen benim işimi gördü. Yani mesela benim kriterim nedir bu konularda? İşte Visual Studio'dur. İşte ne bileyim başka böyle programlamaya yönelik tool'lardır.
Hı hı hı.
Onları rahatlıkla çalıştırıyor, şey yapıyor.
Kullandığımız şeyler.
Ben benim ama pek çok yani Word, Excel şu bu kullan onları haydi haydi görür, görür.
Zaten tabii.
Ama dediğim gibi çok böyle renderingli, şunlu bunlu yok can canlı oyunlarda.
Yani bundan tutup da işte Premiere kurup Final Cut Pro kurup da video edit etmeyeceksiniz.
Tabii. O, tabii. Tabii. Ya etmeyeceksin.
Ya da işte çok o şey oyunları oynamayacaksınız.
Ya da ha video editing'i falan yani e, profesyonel bazı. Yani yine amatör video bile şey yapabilirsin ama onu Ultrabook'ta da yapamıyorsun zaten.
Evet. Tabii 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 tabii.
Değil mi?
Kesinlikle.
Dolayısıyla aslında bu anlamda rakip birbirlerine.
Evet.
Şimdi e, bu bir de güzel bir kullanış özelliğini göstereceğim. Güzel, akıllı bir şey yapmışlar, mıknatıslı. Şöyle birkaç kademeli mıknatıslı bir e, stand mı diyeyim artık ya da kullanım şekli var.
Evet.
Şöyle yandan gösterirsek. Daha da dik yapmak istiyorsanız yine burada bir e, mıknatıs alanı var. Biraz daha dik oluyor. Daha geniş açı yapmak istiyorsanız biraz da.
Evet. Çok çok güzel.
Çok şık yapmışlar orayı. Bize gelen kapak beyazdı.
Evet.
Ben açıkçası tercih etmem hani kir gösterir ama ben hani çok biraz temiz kullanırım ama yine de hani o kullanıma mutlaka bir kir olması lazım diye düşünüyordum.
Ki çabuk kirlenir, evet.
Bakarsan bak hani öyle çok fazla yok kir.
Bir şey olmuş, evet.
Ama tabii mutlaka zaman içinde bunu siyah ya da füme mi diyelim böyle koyu gri.
Malzeme deri değil.
Derin değil, değil ama böyle acayip şimdi tam da bilmiyorum teknik anlamda bu malzemeyi ben karşılaşmaya başladım son zamanlarda.
Evet. Evet.
Böyle kullanılıyor.
Neopren falan diyorlar belki bu ama.
İşte ben mesela şey düşündüm. Yani beyaz ben tercih etmem açık söyleyeyim.
Evet.
Çünkü hakikaten kir, kir gösterir.
Çabuk kirlenir tabii.
Temizlenir mi bilmiyorum. Yani öyle mi?
Diş macunu.
<laughs> Böyle şeyleri çok güzel temizliyor.
Hiç bilmiyorum. <laughs> Öyle mi?
İzleyicilerimizin aklında olsun, evet.
Ha işte bilmiyorum. Ha, temizliyorsa sorun yok ama beyaz bu gelen. Ha, biraz konsept gösterebilir. Ona bir şey demiyorum.
Evet, evet.
Ee, şimdi şeye gelirsek e, fiyat konusuna, bu şu anda şu şeyde haliyle yani bu donanımda dört bin küsürlerde, dört bin iki yüz dört bin üç yüz lira. Ee, baktığınızda açıkçası biraz bence yüksek fiyatı şu an. Ama yeni bir ürün bu. Şu anda yeni bir ürün.
Yani şöyle söyleyeyim, orta karar notebooklardan pahalı, e, ultrabooklara yaklaşan fiyatı var.
Evet. Ultrabook'larda Ultrabook'lara yaklaşan bir fiyatı var. Yani o civarlara beş bin küsürlere, beş bin civarlarına bir Ultrabook alabilirsin.
İkisinin ortasında alabiliyorsunuz ve ultrabooklarda da artık e, işte mesela bizim daha önce incelediğimiz örneklerde olduğu gibi onların da ikisi bir arada olan versiyonları tablet ama bunlardan tabii daha ağır onlar.
Tabii tabii tabii. Çok e, hafifi de var.
Hoş, o da bir nokta üç kilo falandır mesela bizim son birkaç incelediğimiz örnek.
Hafifi de var. Onun da hafifi var. Yani onun da tabii ama onun da bu sefer fiyatı artıyor.
Hatta ben şöyle bir bakayım. Evet, çok yakın yani.
Onun da fiyatı artıyor o zaman ama.
Ee, ve onlarda i yedi işlemci, sekiz RAM falan gibi biraz daha özellikler tabii artıyor ama
Tabii tabii. Konfigürasyon özel. Evet. Onun için yani onun için dedim zaten biraz pahalı diye.
evet.
Mesela bu ürün üç bin beş yüz dört bin bandında olursa daha iyi olur ki ben bekliyorum yani önümüzdeki dönemler.
Evet, daha iyi olur aslında. Evet.
Çünkü yeni bir ürün daha, yani bu konseptle yeni tanışıyor da biraz.
Tabii. Ama tabii bunun bir özelliği var onlarda olmayan, çoğunda olmayan. Onlarda da artık bazı şeyler de vardı. Ee, kalem.
Ha, kalem tabii, yani kalemle iş yapıyorsunuz. Ee, dolayısıyla ya ama yine ben kaleme rağmen
Ve bu arada kalem de çok başarılı bir kalem. Ben şöyle söyleyeyim.
biz de ilk çıkışında lansmanına gitmiştik hatırlar.
Evet, lansmana gitmiştik.
Orada test et, zaten orada da göstermiştik.
E, hatta bir pop art sanatçısı Sedef Hanım, Sedef Gali bundan gösteri yapmıştı, bir şey yapmıştı.
Bunda değildi. O Galaxy Tab üçteydi.
Galiba onu kullandı ama evet, aynı lansmanda biz bunları da incelemiştik.
Tabletteydi o. Aynı kalem ama. İkisinin de kalemi aynı.
Evet.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla hı.
Dolayısıyla hani o kalem böyle göstermelik bir şey değil.
Yo yo, kalem hissi veren. Şimdi ben o ürünü de inceleyeceğiz.
Kesinlikle.
Tab üç.
Evet.
Orada daha çok ona değinmek istedim.
Hı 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 hı.
Ee, tabii o kalem özelliği de önemli. Ee, ama yine de bence hani dört bin üzeri bir rakam bunun, yani dört bin beş yüz lira varan bir rakam ki öyle şu anda pek çok sitede veya satışta biraz yüksek.
Evet.
Yani e, üç bin beş yüz dört bin bandı e, edilse şahane, şahane ve e, çok güzel bir ürün o anlamda, hemen alırım.
Fiyat biraz daha regüle edilse aslında bu ürün çok daha fazla satar. Evet.
Mesela üç bin yedi yüz lira olsa hemen alırım. Ama dört bin beş yüz şu an hani acaba bir beş yüz daha verip işte demin dediğin gibi çünkü i yedi var, sekiz megabayt RAM'i var falan.
Ultrabook alsam mıya geliyor. Tabii.
Hani anlatabildim mi?
Evet.
Onun için hani e, ama hani çok seyahat eden veya tablet özelliğini çok kullanan şey, kişilerde e, pil, ha, pil ömrünü ha, pil ömrü de Gayet başarılı.
Şimdi ona gelelim asıl. Pil nasıl?
Yani mesela benim çalışmam ne demek benim çalışmam? Yani çok yüksek düzeyde pil harcayacak e, uygulamalar kullanmıyorum ben. Mesela oyunlar falan filan veya bu hotspot falan gibi kullanmıyorum ama normal bir kullanımda yani ortalama bir Office, Word, Excel gibi veya benim kullandığım ha, dört saat beş saat gidiyor yani rahatlıkla gidiyor.
İşte okula gidiyoruz, ders anlatıyoruz. Rahatlıkla, sürekli kullanarak üstelik derste.
Tabii. Zaten öyle bir güç yönetimi yapmışlar ki hemen hemen kapatıyor kendini. Yani biraz ilgilenmezsen onu çok iyi optimize etmişler.
Evet.
Onun için hani dört saat gidiyor rahat da beşe pek çıkmıyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Yeni bir inceleme videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.